Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle beraber The Sandbox tanıtacağım arkadaşlar. Hemen girelim. Burada ben bir tane dünya kurmuştum arkadaşlar. Temel şeylerden bahsedeceğim. Ben şöyle. Burada arkadaşlar istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Ee, yani bunlarla bir dünya yaratabiliyorsunuz. Burada doğal afetler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada hayvanlar, yaratıklar diyor burada. Burada da ağaçlar var. Yani bitkiler falan var. Burada e, bazı taşıtlar var. Burada bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Burada mineraller var. Burada öyle diyor. Colors, yani renkler var. Başka burada bombalar falan var. Bir de şuna ne denirdi? Ee, havai fişek var. Bunların hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar başka. Bunlara siz bakarsınız. Burada arkadaşlar burada ev falan yapabiliyorsunuz bunlardan. Hemen bir tane göstereyim. Burada kendisi yapıyor. Bunlar, e, bunlardan yapmak için ilk e, yere bir şey koymamız gerek. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar bu kadar kalın bir şey nasıl yaptım derseniz buradan arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi koyacağınız şeyin kalınlığını belirleyebiliyorsunuz. Neyse. Ee, burada insan var, robot var. Bir de şu avatar, onu siz yönlendiriyorsunuz arkadaşlar. Burada bunları ne, yani insanların ne yapmak istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Ee, burası bu kadar arkadaşlar. Neyse şunu bir bakalım. Bunun animasyonu çok güzel yapmışlar. Çok beğendim ben. Ve gördüğünüz gibi oluşuyor. Buradan ee, bu gördüğünüz gibi bu kadar kalın ya, böyle siliyor bu da. Şu arkadaşlar <coughs> bu istediğiniz blokla, yani mesela bunu böyle şey yapsam, durun.
Mesela mod diyelim. Yani gübre mi ne? Buna geldiğinizde yani istediğiniz şeyi o şeye çeviriyor. Gördüğünüz gibi. Mesela bunu ona çevirdi. Buraya da öyle. Neyse. Şöyle silelim hemen. O kaldı. Neyse. Şunu şöyle bir. Ee, bu arkadaşlar düz çizgi çiziyor. Yani başka bir şey yapamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonra şu fil. Ya bunun gereğini bilmiyorum ben. Bu direkt yok ediyor valla. Yani bununla aynı denilebilir arkadaşlar. Şu piksel hemen göstereyim. Şeyi da şöyle derece yapalım. Pikseli alınca arkadaşlar böyle kazıyor. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.